Alper Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ağaç kesiyorduk hatırlarsanız. Tekrar güzel bir ağaç keselim. Bayağı bir ağaç bulalım. Ve keselim. En son hatırlarsanız ağacımız bitmişti diye hatırlıyorum. Ve ağaç kesiyorduk. Evi tamamlayacaktık. Pardon, evi tamamladık. Ne yapacaktık evi? Neyse işte. Şimdi ağacımızı biz keselim. Yalnız koyun da bulmamız iyi olur arkadaşlar. Yardım edin, hapsoldum. Tamam. Bu kadar yeteceğini sanmıyorum. Bir 50 tane falan yapacağım. Ya da bir 64'lük mü yapsam? Uf bak aradaki farka bak. Tahtayken 30'u zor kesmişik şimdi 10 saniyede. Evet. 46. Şunları da keseyim, evime gideceğim. Şöyle de keseyim. 48, 49. Ve evimize gidelim. Elma yok mu elma? Yok. Elma yok. Şurada. Damız. Oha. Bir vurdum 2 metre uçtu. El lan pis hayvan seni. Pis. Pis hayvan. Akşam da oluyor. Evet, hadi gidelim. La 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 la. Lan nerede kapı? Yoho, biz işkence çekmişiz oğlum. Oradan bir dolaşabildik, biz oradan 3 dolaştık. Şimdi hiç inmeden ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan bir, iki tane fırın yapayım. Sonra evet, fırın. Fırın mı lan bu? Hayır, fırınmış. Buna ne atalım biliyor musun? İki tane atalım. Şu tahtaları atalım. Bir tane olsun. Bir tane istiyorum ben. Ben bir tane istiyorum. Tamam. Şimdi buraya gelelim. 4 tane meşale yapalım. Evimizi aydınlatalım.
Hop hop. Şöyle kapatabiliriz. Modun yok. Tak. Tamam. Oh. Temiz iş abi. Şimdi. Şimdi. Bundan tuz. Aynen bu yetecektir diye düşünüyorum. Yayın altını da böyle yapacağım. Çünkü ya çok bayat duruyor ya. Çok dandik duruyor. Şuna bak. Tahta olma. Ondan önce bir uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Tamam. Lan. Uyuduk. Uyuduk. Arkadaşlar bir de bir videoyu 14 dakika veya 12 mi? İşte 6 dakika yaptığım için çok bölüm yapacağım. O yüzden yani siz sıkıntı etmeyin. Ben bayağı bölüm yapacağım. Ya bu ne kadar kesme mesela ne kadar az ya. Ama şuradaki şeyi kesemiyorum. Yani gerçekten buradan buraya nasıl keseceğim? Burayı da kesemezsin yani. Hayır, kazamazsın. Kesemez. Burada oyun sesi var mı? Bir dakika bir bakayım. Heh, tamam varmış arkadaşlar. Ben şuradan şuraya koyamıyorum ya. Lan bildiğin tahta koyacaksın. Al şuna bak. Şunu kıralım. Şöyle yapalım. Tamam. Güzel. Tamam. Oh. Müthiş oldu abi. Müthiş. Acayip oldu. Şimdi, tamam. Şimdi şuradan iki tane chest yapalım. Bunları Buraya koyalım. Fırına, o burada müthiş lan. Yatağımız vardı galiba, evet. Onu şuraya koyalım. Evet, şu anlık güzel, konforlu bir hat bir evimiz oldu. Şimdi şöyle taşınmaz. Evet, taşınmaz. O yüzden bunlardan yapalım. Evet, daha bir şey yapamıyoruz. Şimdi bir gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. De burada bir şey yok. Ben nereye gidiyorum? Ne yapacaktım ben ya? He, tamam. Kum kesecektim. Doğru, cam yapacaktım. Ne oldu lan? He, kürek kırıldı. Böyle de hızlı kesiyorum ben, sorun yok. Tamam. Ne kumlu bir yer bulmuşuz. Arkadaş burada şey var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama çöllerde piramit mi? Böyle garip bir şey oluyor. Tam bu kadar yeter. Onlarla içinde chest falan var. Ben ona game mode'da baktım bir. Orada şey oluyor. Ne oluyordu ya? O chest'lerin içinde diamond falan, yani diamond nadir diye düşünüyorum. Belki diamond bulursun da. Diamond falan buldum ben orada yani. İçerisinde tabii game mode'da. Game mode'da da diamond'da ne yapacağım? O da var. Şunu şuraya koyayım. Şunu şuraya. Şu odun kömürleri falan olsun. Biz de şunun içine şunları bırakalım. Şunu at koy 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 koy. Bunları dursun, koy koy. Bunu da koy. Topraklar dursun. Başka bir şey yok, tamam. Şimdi 3 tane olmuş. Bunu bunun altına koyuyoruz. Tamam. Ne yapacağız? Evimize bir cam yapalım birazcık da. Onlar olsun. Biz ne yapalım? Dışarıda dolaşalım. Ne haber lan? Ne kadar tatlı bu. Bir dakika, şu çöle doğru gideceğim.
Dam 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 dam. Ne haber lan tavşanlar? Ne haber lan tavşan? Burası sakat abi. Buraya çok bulaşmayalım mı biz? Adana, Adana merkez, Pontus merkez. AMK lan. Yemin ederim küfür edecektim az daha. Az daha küfür ediyordum. Kazma yok lan yanında. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Ha şuradan çıkış vardır diye düşünüyorum. No. Bunu kırmak. Bunu kırsak. Yanında toprak falan yok mu? Ha varmış. Lan biz nereye geldik? Oğlum burada kömür var acayip. Bunları ben alırım. Ya. Hatta bir dakika hemen gidip hop hop hop. Ev nerede abi? Nerede? Tamam. Bir de ben niye acıkmıyorum ya? Bir dakika ben barışçılda mıyım? He. Ben barışçıldaymışım. Niye? Ha, acıktım mı? Oha. Ya barışçı aldığıma pişman ettim. Pit pit dedim. Görüşürüz kanka. Yalnız ben bayağı acıktım. Şunda 4 mü? Piş lan. Mal. Şunu da azıcık yemek pişirmem lazım. Acıkıyorum çünkü. Şuradan. Şunları pişireyim. Şuradan 9 tane olmuş. Çok yapmayacağım zaten. Tamam. Buraya oha. Abi. Acayip gözüktü. Tamam. Bir tane, iki tane de şöyle yapayım. Tamam. Dur abi. Pişirme. Koy. Koy, koy, koy.
Tamam. Pişti mi? Evet olmuş. Şunları yapsam. Kömür olmuş. Buraya koyayım. Tamam. Bakayım şurada. Ben ne pişiyor? Bundan. Yetiyor. Bunlar pişsin aynen. Tamam. Şimdi ama orada kalmış ya. Şimdilik güzel oldu yani. Lan. Şunu yiyelim. Taşımız mı yok bizim? Aynen. Evet, taşımız bizim yok. Maalesef taşımız yok. Taşımız niye yok? Bilmiyorum. Taşımız yok. Acayip konuştum. Ya böyle konuşunca şey aklıma geldi lan. Bizim sınıfta bir tane çocuk var diyor. Tahtaya yazı yazıyoruz. Allah. <laughs> Dur ya. Tahtaya yazıyoruz. Geliyor diyor ki siliyoruz tahtayı. Ya yapmazsan silmesene ana diyor ya. Acayip sinir olma çocuğa. Ha, inek var. Hı, inek var. İnek senin var ya, ben senin. Seni öldürürüm inek ben. Evet. Yalnız yine akşam oluyor. Şu an götümde koruma yok. Çok dışarı çıkmak hoşuma gitmiyor. Tamam. Şunu da pişirelim. Hı. Şimdi yiyeceğimiz bu. Güzel. Onun dışında şuraya bir şey bırakalım mı? Bırakmayalım. Tahta var mı yanımızda? Tahtam zaten çok yok ki. Tahtam yok. Tamam. Şimdi şunu alalım bir. Bir. 4 tane buna verelim. 4 tane buna verelim. 4 tane buna verelim. 2 tane verelim. 2 tane verelim. 2 tane buna verelim. Oo, akşam oluyor. Uyudum. Oh yeah, uyudum. Silmesene. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Bir de bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar.